Işık konusundan çıkamadık. Sıradaki de ışığın kırılması. Artık her bir şeyini inceliyoruz ışığın.
Evet.
Buyurun.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki düzlem aynalarda, küresel aynalarda ışığı inceledik. Şimdi ışığı bir kıralım bakalım ne olacak. Kalbi kırılmasın, ışığı kıralım ama.
Tamam.
Şimdi <laughs> ışığı kırılması.
Çok güzel. <laughs> Kesin bunu.
Işık kaynağından çıkan bir ışına baktığımızda bulunduğu saydam ortamdan doğrultu değiştirmeden sabit hızda yayılır. Mantık olarak zaten tanımında verilmiş burada.
Yani.
Şimdi dikkat ederseniz ışından bahsediyorum. Işın başka bir saydam ortama geçtiğinde doğrultusunu değiştirir. Ortamın yoğunluğundan kaynaklı değil mi? Doğrultusu değişmek zorunda kalır.
Yani yoğunluğu farklıysa değiştirir.
Evet, biz bu olaya ışığın kırılması diyeceğiz. Peki nasıl olacak? Şimdi hemen örneklerimizi verelim. Kaşığın kırık gözükmesi. Değil mi?
Hı hı.
Bu ne olmuş oluyor? Işığın kırılmasından kaynaklı.
Ya da suyun altında balığı orada görüyorsun. Kafayı bir sokuyorsun, balık daha nerede?
Evet, süper. Zaten balığın av olmasındaki en büyük etken o oluyor değil mi?
Hı hı.
Baktığınızda ne olmuş oluyor? Balık atıyorum işte avcıyı uzakta görüyor. Avcı balığı daha yakında görüyor. Olay bitiyor. <laughs> Şimdi bakalım. 1 ve 2 numaralı farklı ortamlarım var burada. Normalimi biliyoruz, öğrendik. Düzlem aynalarda çizmiştik normalimizi. Gelen ışığın normalle teta 1 açısı yaparken ışık, dikkat ederseniz, kırılarak normalle teta 2 açısı yapıyor ikinci ortam.
Normale daha mı yaklaşır? Bu yoğunluğa göre değişecek.
Şimdi evet, yaklaşabilir, uzaklaşabilir, farklı davranabilir, inceleyeceğiz onları.
Tamam, anladım. Hı hı.
Burada ne yaptık ama dikkat ederseniz yaklaştırdık hocam. Şöyle düşünelim.
Hı hı.
Böyle gitmesi gerekirken yaklaştı. Tabii ki ışığın bir kısmı ne yapıyor? Yansımaya uğruyor. Biz buna da diyoruz ki yansıyan ışın. Yansıyan ışında ne yapıyordu? Gelen açıyla aynı şekilde yansıyordu.
Tamam.
Şimdi bir devam edelim. Ben almayı beceremiyorum. Uzmanlık alanım daha değil. <laughs> Şimdi baktığımızda arkadaşlar burada N1 ortamı birinci ortamın kırıcılık indisi. N2 ikinci ortamın kırıcılık indisi dersek. Teta 1 gelme açısı ve yansıma açısı az önceki şekilde gördünüz.
Hı hı.
Şuna ise kırılma açısı dedik. Normalimize baktığımızda ne ile gösterdiğimiz ise yüzeyin normali.
Tamam.
Şimdi bunlar arasındaki ilişkiyi inceleyecek olursak, eğer arkadaşlar açılarıma baktığımda sin teta 1 bölü sin teta 2, N2 bölü N1. Biz buna aslında Snell bağıntısı diyoruz.
Hı hı.
Nasıldır o da? Hemen şöyle yazmak istiyorum. Sin teta 1 çarpı N1, sin teta 2 çarpı N2. Biz buna arkadaşlar Snell bağıntısı diyeceğiz. Snell bağıntısına göre baktığımızda Eğer ki normale yaklaşarak gidiyorsam ben o zaman kırıcılığım, yani açı küçükse kırıcılığım büyük, açı büyükse kırıcılığım küçük diyorum.
Çünkü çok kırmış normale yaklaşan kırıcılığı büyük.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tamam.
Ben şimdi onları ayrı ayrı incelediğimizde zaten akıllarında tutmaları için böyle pratik yöntemler göstereceğim. Kırıcılıklarıyla hızları da ters orantılıdır. O zaman hızım açımla doğru orantılıdır diyebilirim.
Hız ile açı doğru orantılıdır. Tamam.
Aynen öyle. Çünkü yoğun olan ortamda hızım ne olacak? Az. Az yoğun olan ortamda hızım fazla olacak.
Fazla.
Mantık olarak da gittiği yolda bu şekilde değişecek. Hemen bir bakalım. Kırılma kanunları. Şimdi dediğim gibi birazdan orayı inceleyeceğiz ayrı ayrı. O yüzden üzerinde çok durmadım.
Hı hı.
Kırılma kanunlarına baktığımızda arkadaşlar özellikle ışık ışınları ortam değiştirirken iki kurala uygun olarak hareket etmeliydi. Neydi bunlar? Biz bunlara kırılma kanunları diyeceğiz. Birincisi gelen ışın yüzeyin normali, kırılan ışın aynı düzlemde.
Gelen ışın, yüzeyin normali, kırılan ışın, tamam.
Evet. Snell bağıntısına göre baktığımızda da gelme açısının sinüsünün kırılma açısının sinüsünün oranı sabit. Az önce gösterdik. Yani az önce gösterdiğimiz arkadaşlar açılımı bu ikisi dikkat ederseniz ne olacak?
İfadenin açılımı.
İkinci ortamın birinci ortama göre bağıl kırılma indisi denilecek. Yani sin theta 1 yazalım.
Lütfen bir print screen yapın, burada çalışın arkadaşlar.
<laughs> Sin theta 1 bölü sin theta 2 N2 bölü N1.
Biraz ezber gibi geliyor ama eşittir N2 bölü N1.
Bunu söylüyoruz yani kısacası.
Hı hı. Buradaki olay açıklanmış ama cümle çok karışık gibi geliyor.
Evet, ya zaten şimdi biz de biliyorsunuz kanıtlamadan sözel şey havada kalıyor ister istemez.
Hı hı.
Çok mu kenarda kaldınız yönetmenim?
Evet. <laughs> Onlar uyarıyı yapıyorlardı, ben <laughs> tınlayamıyorum bazen.
Kenarda kalmadı değil mi?
Evet.
Bayağı bir kenara kaydınız gibi geldi bana ama iyidir herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Saydam bir ortamdan bir başka saydam ortama ayırma yüzeyine dik gelen ışın doğrultu değiştirmez. Ne demek istiyor bu? Dik geldiği zaman ışığım yön değiştirmeden yoluna devam eder diyor.
Ha. Mantıklı aslında.
Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama yüzeyin normalinden farklı bir doğrultuda geliyorsa ışın normale yaklaşacak şekilde kırılır. Yani yoğun ortama geçerken siz yaklaşırsınız.
Hı hı.
Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken sınır açısından küçük bir açıyla geliyorsa o zaman da normalden uzaklaşır.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yoğun ortamın kırıcılık indisi daha yüksek olur.
Evet, öyle diyebiliriz.
Dedik. Tamam.
Şimdi burada dediğim gibi sözel olarak ifade ediyorum ama şekilde göstereceğim. Şöyle düşüneceğiz biz.
Hı hı.
Yoğun ortamda evin kalabalık olduğunu düşünün. Ev kalabalık olunca ne oluyor? Birbirimize sık sık oturmaya başlıyoruz. O yüzden de normale yaklaşıyor. Az yoğun olduğu zaman misafirler gelince ne yapıyor? Hepimiz yayılmıyor muyuz hocam? <laughs> Misafir oh be gitti falan diye misafir yayıldığımız için bu sefer normalden uzaklaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Öyle düşünebilir arkadaşlar.
Bu örneği siz mi buldunuz?
Çok çok bütün gelen misafirlerim izlemiyor Allah'tan, öğrenciler inceliyor.
Evet.
Şimdi havanın kırılma indisi 1. Bunu zaten hep söylüyoruz biz, havanın kırılma indisinin 1 olduğunu.
Hı hı.
Saydam bir ortama baktığımızda diğer ortamların kırılma indisleri birden büyük. Buna göre saydam bir ortamın başka bir ortama göre kırılma indisi bağıl, boşluğa göre olan kırılma indisi, yani havaya göre olan kırılma indisi ne olmuş olacak?
Anladım. Mutlak.
Mutlak kırılma indisi olacak ve mutlak kırılma indisini biz gösterirken C bölü V şeklinde göstereceğiz.
Tamam.
Fark ettiniz mi? N ve V ters orantılı, bunu belirtmiş.
Ters orantılı.
Boşluk dediği de ışık hızıyla boşlukta yayıldığımız için C ile göstermişiz.
Hı hı.
Şimdi gelelim hani mutlak boşluğa göre dedik. Peki birbirine göre olduğunda ne yapıyoruz? Işığın hiçbir saydam ortamdaki hızı boşluktakine eşit olamaz. Bu nedenle de birbirine göre olan kırıcılığı birden büyük olmuş. Nasıl olmuş bir bakalım. İkinci ortamın birinci ortama göre bağıl kırılma indisi, bağıl kırıcılık indisi sin teta 1 bölü sin teta 2, N1 2, N2, N1 şeklinde gösterildi.
Hı hı. Hı hı.
V1, V2 örneğimize göre gidecek olursak.
Şunları zaten gördük. Sin theta 1 bölü sin theta 2, N2 bölü N1 olarak.
Evet. Sadece burada 1, 2 yazarsa ne olduğunu bilecek çocuklar.
Hı hı. 12 gibi gözüken ifade 1,2 aslında.
Yok yok, 1, 2 yani ikinci ortamın birinci ortama göre bağıl kırıcılık indisi demektir.
Tamam.
Yani mesela N5 6 verdi bize. Ah, özür dilerim.
Evet. <laughs>
N5 6 verdi mesela bize. O zaman diyeceğiz ki 6 bölü 5.
Tamam.
6. ortamın 5. ortama göre kırıcılığı.
Kırmızı.
Çünkü çıkabilir sorularda o yüzden.
Tamam.
Şimdi dedik ya elde ettiğimiz bağıntılarda açı büyük, hız büyük, açı küçük, hız küçük olacak.
Hı hı.
Güzel bir şekilde ifade edersek diyor. Yoğun ortamdan geçerken normale yaklaşarak ne olacak arkadaşlar? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken de uzaklaşarak kırılacak diyor. Yine misafir örneği unutmuyoruz.
Tamam. Hı hı. Ve gönderdik.
Evet, şimdi bakalım arkadaşlar hemen saydam A, B, C ortamları ve tek renkli I ışınının bu ortamlarda izlediği yol şekildeki gibidir diyor. Buna göre hızları ve kırıcılık indisleri arasındaki ilişki. Şimdi yüzeyin normalini çizmeliyiz hocam. Birbirine ayıran çizgiler arasında birer normal çizelim. Şimdi çocukların en sıkıntı yaşadığı nokta normal çizme. Şimdi dikkat ederseniz normal A ve B yüzeylerini ayıran çizgiye dik olarak çizilir.
Hı hı.
Bu benim A ve B yüzeylerimin normalidir. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde B ve C yüzeylerinin normalini çizecek olursak şöyle çizerim. Doğru mu hocam?
Yani hemen hemen.
Şimdi dikmesini çizdik. Biraz daha yakın çizebilirdik de bu sefer bunun üzerine evet hoş olmayacak.
Evet. Gözükmeyecekti bu sefer.
Çizdik. Şimdi A ve B'ye baktığımızda dikkat ederseniz hocam, şunu değiştireyim hemen. Mavimiz yok. Maviyle gelelim.
Hı hı.
Ne yapıyor? Burada büyük açıyla gelirken küçük açıya dönmüş.
Hı hı.
Çünkü böyle gitmesi gerekirken kırılmış.
Tam onu merak ediyordum ben de. Bunları çocuk görsel olarak mı görecek? Yani sezgisel olarak büyük ve küçük açı görecek.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Tamam.
Normalde zaten yön değiştirmiş ışık gözüküyor.
Hı hı.
Ama tekrar söylüyorum, burada en önemli nokta normal çizmek.
Peki kareli çizgiler üzerinde mi veriyor bunu yoksa düz?
Bazen düz, böyle düz verebilir.
Hı hı.
Yani en önemli şey, tekrar söylüyorum, normal çizmek.
Tamam.
Normalde ne olur? İki farklı ortamı ayıran çizgiye çizilen dikmeye biz normal diyoruz.
Evet.
Normalimle dikkat ederseniz uzakken yaklaşmış, yani evde kimse yokken misafir gelmiş, kalabalıklaşmış.
Hı hı. Hı hı.
O zaman B'nin kırıcılığı A'nın kırıcılığından büyüktür diyebilir miyim?
Diyebiliriz.
Aynı mantıkla buradan gidiyorum. Şimdi normalde dikkat ederseniz ışığım şurası böyle gitmesi, yani ışık şöyle gitmesi gerekirken yine normale yaklaşmış.
Hı hı.
O zaman yine daha da misafir gelmiş mi?
<laughs> Evet olmuş.
Yani maşallah. Evet.
Bayram namazına toplanmışlar eve. Evet.
Şimdi daha da yaklaşmış normale. Yaklaştığı için evet, C'nin kırıcılığı daha fazla.
C'nin kırıcılığı daha fazla.
Şimdi duralım. Bir de hızlarını istemiş.
Hızları.
Hızlarıyla ilgili ne söylemişler?
Yoğun yerde yavaş. Ev kalabalıksa nasıl hareket edeceksiniz ki, değil mi yani?
Yani çingeneye oyna demişler, yerim dar demiş hesabına.
Ne alakası var ama öyle.
Öyle öyle. O zaman diyeceğiz ki VA hızım en büyüktür.
<laughs> Büyüktür.
Açı büyük, hız büyükten.
Hı hı.
Sonra VB, sonra VC şeklinde sıralayacağız.
Peki.
Gelelim tam yansıma. Şimdi bazı kavramlarımız var. Sınır açısı, tam yansıma gibi bunlardan bahsedeceğim. Tam yansıma burada nasıl olur? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilen bir ışık eğer ki sınır açısından büyük bir değerle gelirse tam yansımaya uğrar.
Ona böyle aynaymış gibi değer.
Aynen.
Hı.
Dedik ya hani kırılma kanunlarını incelerken ışığın bir kısmı da yansır diye.
Hı hı.
Eğer sınır açısından büyük gelirse o zaman ışığın tamamı ne olacak?
Hı hı.
Yansımış olacak.
Olacak.
Şimdi göstereceğiz şekilde, hiç merak etmesinler. Sınır açısı ne? Ondan da bahsedeceğiz hemen. Şimdi burada incelediğimiz nokta, dikkat ederseniz 2 numaralı ortamın 1 numaralı ortamımdan daha yoğun. Yoğun ortamdan az yoğun bir ortama yolladığım ışığımın gitme hallerini inceleyeceğiz. Şimdi dikkat ederseniz K ışığım hiç ikisi aynı olsaydı şu şekilde yoluna devam edecek, değil mi? Şuradan başlayacak, şöyle devam edecekti.
Hı hı.
Şimdi O zaman şöyle düşünelim. Normale yakın geliyorken ne olmuş olacak? Normalden uzaklaşmış. Bir gibi gitmiş. Peki o zaman önce kendimize şöyle bir referans belirleyelim.
Yukarısı daha az yoğun demek ki.
Sınır açısı.
Hı hı.
Sınır açısı dediğimiz şey adından da anlaşılıyor arkadaşlar. Sınırdan gidiyor. Ne bu yüzeyde ne bu yüzeyde. İki yüzeyin arasını yalayıp geçiyor.
Hı hı.
Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? Geldiğimiz açı sınır açısı olursa iki yolunu izler.
Tam sınır açında geri dönemiyor çünkü.
Aynen, aynen öyle.
Doğru. Yüzey üzerinde devam ediyor.
Şimdi gelelim geldiğimiz açı sınır açısı ne belirledik? 15 belirledik.
Hı hı.
Sınır açısından büyükse 3 yolunu inceler. Ki böyle.
Ve peki o zaman şu alfa ile şu alfa eşit midir?
Hayır değildir.
Değildir, değil mi? Tamam.
Bunları tek tek düşünüyoruz şu an.
Tamam.
Çünkü burada incelemişim, bakın dikkat ederseniz.
Hı hı.
Sınır açısını referans almışım kendime.
Tamam.
Şimdi o zaman diyorum ki sınır açısı sabiti yani. Alfalar değişiyor. Geldiği alfalar.
Hı hı.
Alfa eğer sınır açısından küçük olursa ne olacak bu sefer de? Sizin diğer ortama ışığınız geçecek. Yani kısacası normalden uzaklaşarak kırılacak.
Devam edecek.
Çünkü az yoğun ortam misafirin gittiği halde diyeceğiz.
Hı hı.
Burada bir ipucu vermiş bize. Cam ve hava için sınır açısı 42 derecedir. Su hava için sınır açısı 48 derecedir. Ezbere bilmeli miyiz? Çok gelmiyor ama yine de belirtmişim. Sınır açısı ve tam yansıma çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken gerçekleşiyor.
Tam tersi geliyor değil mi insanın aklına normalde? Az yoğun ortamdan sanki çok yoğun ortama geçmesi gerekirmiş gibi.
Genelde karıştırıyorlar zaten ama maalesef. Şimdi bir anlattıklarımızı özetleyeceğiz. Buradan itibaren daha iyi anlaşılacak.
Hı hı.
Özetle geçeceğiz şimdi. İlk olarak neyden bahsettik? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerse ışığımız diye bahsettik değil mi?
Hı hı.
İlk olarak. Tek alternatifiniz var. O da normale yaklaşarak ışığın kırılması.
Hı hı.
Bir kez daha söylüyorum. Eğer ki sizin az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyorsa ışığınız, yani B A'dan büyükse, o zaman ne diyeceğiz?
Tek bir durum var.
Normale yaklaşarak ışığım ortamı terk eder.
Hı.
Tek durum vardır. Burada misafir var, burada misafir yok.
Ama çok yoğundan az yoğuna geçerken 3 ayrı durum var. Onu göreceğiz.
Şimdi geliyor.
Zaten az önce gördüklerimiz de onlar da herhalde.
Özetle şimdi hepsi bir arada gelecek.
Hı hı.
Eğer ki çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelirse, burada ben dik gelme olayını da gösterdim size. Şimdi şurada not olarak yazacağım. Şunu bir kenarda dursun şimdilik.
Hı hı.
3 olasılığımız var dedik ya, bakın şimdi.
Evet.
Mantık olarak sınır açısı burası. Sınır açısından küçük gelirse diğer ortama gidiyordu. Siz böyle giderseniz bu açıdan bu açıya baktığımızda theta 2 açısı daha büyüktür.
Hı hı.
Sınır açısından büyük gelirse tam yansıma yapıyor diyorduk.
Tam yansıma.
O zaman yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken 3 ihtimaliniz var. Ama ekstradan dik geldiği zaman da hiç kırılmadan diğer tarafa geçer. Peki şunu söylemek istiyorum. Hatta Hiç kırılmadan ışığım geçmiş. Şimdi o zaman burada da bir ortamı, burada da iki ortamı var. Hiç kırılmadan geçmiş. Şimdi ben şunu diyebilirim hocam. 1 2'ye eşit olabilir.
Hatta 1 büyüktür 2 de olabilir.
Evet.
2 büyüktür 1 de olabilir.
Evet, aynen öyle. Hocanızın söylediği gibi hepsi olabilir. Çünkü neden? Benim kuralım ne olursa olsun bunlar 90 dereceyle gelirse, yani dik gelirse hiç kırılmadan ışığım diğer ortama geçecekti.
Bu kural geçerli.
Bu nedenle de ne oldu?
Hı hı.
Kırıcılıklarına hiç kesin yorum yapamam. Her türlü olabilir diyorum. Ve de kırılmadan diğer ortama 90 derece olduğu için geçer diyorum. Bu o zaman şunda da geçerli.
Hı hı.
Bir önceki gösterdiğimiz o zaman az yoğundan çok yoğuna geçerkenkinde de geçerli. Değil mi hocam?
Evet.
Yine siz 90'la gelirken ne olacak arkadaşlar? Hiç kırılmadan diğer tarafa geçebilirsiniz. Dedik.
Ve bunu da gönderdik.
Hemen bir sorumuz var. Bakalım şöyle bir pekişsin. Sıvı ortamda bulunan bir düzlem aynaya gönderilen tek renkli I ışığının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre sıvının kırıcılık indisi kaçtır diyor. Şimdi bakalım. Dikkat ederseniz 37 ise buraya ne ile gelmişim? 53 ile.
Hı hı.
Şimdi buraya bakarsam, tabii ışığım düz gitmiş ama bakalım düz mü gidecek, ona da bir inceleyelim değil mi? Burası 37 ise hocam, bura 53 ise bura ne olur?
Özür diliyorum. Burası 37, burası da 37.
Ama tabii bu çizimden dolayı hocam.
Öyle mi? Hayır, şurası 37 ya, kelebek var. Şurası 37 olmaz mı?
Çizimden ötürü biraz, evet, çizimden ötürü öyle gözüküyor.
Ha, şöyle doğrusal gitmiyor mu bu? Ha.
Biz şu an bilmiyoruz ışığın nasıl gittiğini.
Pardon. Ha, pardon. Tamam.
Yakın da gidebilir, uzak da gidebilir.
Ha, özür diliyorum. Tamam. Hı hı.
Işık böyle gitmiş. Çizimden dolayı öyle görüyor olabilirsin.
Ben bir geometrici olarak atladım.
Yo yo, çizimden, hatta okumuzda şöyle, çizimden dolayı öyle görüyor olabilirsiniz şu an.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Ama biz bilmiyoruz. Belki yakın gitti oradan itibaren, belki uzak gitti değil mi?
Doğru. Ben doğrusal olarak gördüm onu.
Yani ama gözükme açısından doğrusal, doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Işık böyle gelmiş, sanki dümdüz gitmiş gibi duruyor ama hayır, öyle değil.
Hı hı. Hı hı.
Işığım gelmiş, buradan sonra bilmiyoruz biz arkadaşlar.
Bakacağız.
Bize verdiği şurayı vermiş ve de şurayı vermiş.
Hı hı.
Bakın biz buradan yararlanarak diğer açıları buluyoruz. 37 burası düzlem aynı olduğu için burası 53 değil mi hocam?
Hı hı.
Burası 37. Burası 53, burası 37. Yani siz normale 53 dereceyle gelmişsiniz.
Hı hı.
Hatta şöyle çizecek olursak o zaman doğrusunu değil mi?
Hı hı.
Işığım böyle gelmiş, böyle gitmiş.
Doğru.
53 ile gelmiş, 37 ile kırılmış.
Hı hı.
Biz tabi buranın tam neyle geldiğini bilmiyoruz şu an.
Tamam. Hı hı.
Bilmediğimiz için de
Peki bu 37-53'leri ilk birincisi olarak hangisini yazdık biz?
ilk 37'yi vermişti.
Ha, vardı zaten, vardı.
Bir de 37'yi, buradaki 37 ile buradaki 37'yi vermişti.
Tamam. Hı hı. Tamam, özür dilerim.
Geri çekin, tekrar bakın diyor.
Tamam, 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 tamam.
<laughs> Şimdi o zaman buradan sonrası aslında kolay.
Şimdi oldu. Hı hı.
Neden kolay? Normal 53 ile gelmişim. Buna göre sıvının kırıcılık indisi diyor. Havada biliyorum. Yazalım.
Hı hı.
Sin 53 çarpı n hava eşittir sin 37 n sıvı çarpı sin 37.
Hı hı.
Buradan ne olur? N hava 1'dir. Burası 0,8'dir. N sıvıyı bilmiyorum. Burası 0,6'dır. O zaman ne oldu? Sıvının kırıcılığı 4 bölü 3 olmuş oldu. 0,8 bölü 0,6 4 bölü 3'e denk geldi.
Tamam.
Tamam mı? Yine söylüyorum, ışığın kitapta da zaten ışığın böyle ya da böyle çizmez.
Hı hı.
O yüzden de biz kendimiz buluruz.
Tamam.
Gelelim buna. Hemen diyor ki bana saydam L ortamında bulunan bir K ışık kaynağından çıkan I1 ve I2 ışınları birbirine paralel saydam K ve M ortamlarında şekildeki yolları izliyor. Yani buradan yolladığımda diyor böyle giderken buradan yolladığımda da böyle gidiyor diyor.
Hı hı.
Burası tamam. Buna göre ışığın K ortamındaki hızı VK, L ortamındaki L, M ortamındaki V ise arasındaki ilişki diyor. Şimdi normallerini çizelim mi turuncuyla?
Tamam.
Çiziyorum. Normalim K ve L ortamını ayıran çizgiye dikme çizdim.
Hı hı hı. Hı.
O zaman L K'dan baktığımda daha mı küçüktür?
Daha az yoğun.
Evet, ama hızına baktığımda L'nin hızı K'dan büyüktür diyebilir miyim?
Evet, daha az yoğun ortamda daha hızlı hareket eder demiştik çünkü.
Evet. Ne demiştik arkadaşlar? Misafir yokken daha rahat gevşeriz. Ama misafir geldi, kalabalıklaştı. O zaman burada hızım azaldı. Şimdi buraya normal çiziyorum. O zaman ne diyorum? Burada dikkat ederseniz açı büyük. Burada ne oldu? Açı küçük.
Açı küçük.
Yani o zaman siz burada daha bolasalı hareket ediyorsunuz.
Hı hı.
Burada ne yapıyorsunuz? Dikkat ederseniz sıkıştınız. Hızınız azaldı.
Hı hı.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? M de L'den büyük diye.
Hı hı. Söyleyebiliriz. Burada daha rahat olduğu için hızı daha yüksek olacaktır.
Açı büyük, hız büyük. Açı küçük, hız küçük. Açı büyük, kırıcılık küçük. Açı küçük, kırıcılık büyük. Ters orantılı çünkü.
Çok güzel.
Evet, o zaman sıralayalım M, L, K diye A seçeneği olacak diyeceğiz.
<laughs> O zaman.